Ya Derya, alo ya ne oluyor ya?
Ben arayacağım Burcu seni.
Bak bunlar ablanın ama sakın dokunma yoksa paralar seni.
Ay sen neler yapmışsın Handan ya. Bana bile bir sürü şey almışsın. Adamın limitini ilk günden patlattın değil mi?
Limit mi? O ne? Hani müşteri yoktu bugün?
Ya yoktu canım. Dur bir ben bakayım. Ah Deryacığım. Canım hoş geldin.
Sürpriz.
Araban çok güzelmiş, güle güle kullan.
Sağ ol. Bu da senin için.
Ay bana mı aldın? Neler almışsın ya? Bunu da bana almışsın. Ben de hep, hep böyle, böyle zengin koca parasıyla alınmış ciciler isterdim.
Sen hiçbir şeyle mutlu olma, tamam. Ama bence çocuklar mutlu olacak. Bak Elan parfümünü getirdim. Bunlar Can için. Sonra
Ya bunlarla mutlu olacak tek çocuk sensin. Kendini böyle kandırıyorsun şimdi yani değil mi? Çocuklar mutlu olacakmış. Can sen gittiğinden beri senin yatağında yatıyor, yastığına sarılmış annemle uyuyorum diyor. Haftaya Ela için okulda rehberlik randevum var. Ne oluyorsa artık okulda anlatmıyor, konuşmuyor, yemiyor, içmiyor, gülmüyor. Annesine ihtiyacı var. Aman <laughs> ağız alışkanlığı ya anne dedim. Senin anneliğin bu paketlerin içinde.
bana biraz zaman ver. Nasıl bir anne olacağımı göreceksin.
Sen hayallerde yaşa. Ben sana gerçeği söyleyeyim mi ne olacak? Araban bal kabağına, o şoförün fareye dönüşecek. Ama tadını çıkar. Saat 12'yi vurmadan önce tadını çıkar yapabildiğin kadar.
Ne demek istiyorsun sen? Bir dakika, ne ima ediyorsun?
Ay yazık sana ya. Gerçekten cicim aylarında böyle foyam ortaya çıkacak mı diye burnundan geliyordur şimdi.
Derya, tehdit mi ediyorsun bir de beni?
Yok, korkma ben patlatmayacağım seni. Ama o çürük hayallerin için değil, kardeşlerim için susacağım. O gün de kardeşlerim için sustum. Bugün de anne dedikleri kadının gerçek yüzünü görmesinler diye susacağım. Sen benden korkma yani. Cici oğlundan kork.
Ne demek şimdi bu?
Adamın oğluna dikkat et demek.
Ne demek bu?
Şimdi ben inandırıcı olsun diye bunları hemen vermeyeyim çocuklara. Yarın akşam bekleyeyim değil mi? Hani sen böyle avans çekmişsin de alıp alıp kargoyla yollamışsın gibi.
Niye kül kedisi masalı anlattı şimdi bu?
Ay Handan takıldın kaldın oraya sen de.
Nasıl takılmayayım? Ha, bir sürü şey söyledi, ima etti. O sevimsiz çocukla ilgili bir şey ima etti.
E kaç kere sordum sana çocukla bir alakaları var mı diye. Yok diyorsun. Yani kocanın şirketinden gelen teklifi de kabul etmemiş. E daha ne olsun? Ya çocuk sana küfür kıyametmiş ya. Bence o yüzden öyle bir şey söyledi.
Ondandır değil mi? Yani çünkü nereden bilecek ki? Yani bizim birbirimizi tanıdığımızı bilmiyordur.
Ay işte bak bunların hepsi stres. Yani sen bu gidişle paranoya yapmaya da başlarsın. Ya senin ablamı dinleyip acilen bu çocuk olayını halletmen lazım. Ya bu stresle yaşayamazsın. Ha ortaya çıktı ha çıkacak diye.
Yok ben onun hesabını yaptım. Bak şimdi haftaya 40 mevlüdü var. Bu Dündar için çok önemli. Yani üstümüze gelmesinler diye 40'ına kadar saklayacağız. Ama işte ondan sonra bir düğün yapıp ilan ederiz evlendiğimizi. Sanki nikahı da o zaman kıymış gibi. Böylece her şey usulüne göre olacak. Ben hesabını yaptım. Aynen. O evliliği zamana yayacak, ben de çocukları zamana yayacağım. Yani önce düğün sonra çocuklar.
Handancığım, sen köşedeki bakkalın oğluyla mı evleniyorsun yoksa yani ünlü iş insanı diye magazinlere çıkan adamla mı? Ya kendin diyorsun, düğün yapacağız diyorsun, ilan edeceğiz diyorsun. Ya bu adam eşe dosta ilan etmeyecek ki. Kim bilir kaç yerde haber olacak o düğün.
Öyle olacak değil mi?
Ay yok artık ya. Vallahi ablam sana iyi dayanıyormuş. Hep Handan 15 yaşında derdi de inanmazdım. Ama dediği kadar varsın. 15 yaşından bir yaş büyümemişsin. Ama bu kafayla seni büyütecekler ben sana diyeyim. Ya o magazine bir çıksın o düğün 15 dakika veriyorum. Handan.
Hı.
Foyan ortaya çıkacak diyorum. Ya seni tanıyan biri görse çocuklar nasıl dese bitti mesela. Kaldı ki ona gerek kalmayacak işte haberlere çıkınca çocuklar da öğrenecek magazinden.
Tam doğru, haklısın. Haklısın, magazin gibi küçük bir sorunumuz var. O zaman sıralamayı değiştiriyorum. Önce çocuklar, sonra düğün. Tamam, evlendiğimiz ortaya çıkana kadar güvendeyim.